İbadetlere bakıyorsun bizi adam etmek için. Hakikaten oruç acayip bir şey ya. Hatırlayın bakalım. Efendim Ağustos'ta veya işte Temmuz'da tam da yaza geldi. Bir oruç tutuyoruz, aman ya Rabbi. Hele bir de akşama doğru o sıcakta adam nasıl biliyor musun? Kulaklar da düşmüş böyle mülayim oturuyor. Vücutta bir organ vardır der büyükler. O aç olunca bütün organlar tok, o tok olunca bütün organlar aç. Hangisi o? Mide. Mide aç ya şimdi, bütün organlar tok, adam böyle. Hacı gel gezelim ya. Yok mübarek, iftarı bekliyorum zaten halim yok falan. Ya bir müzik açalım. Ya kapat kardeşim, başım ağrıyor zaten oruçluyuz. Ya bir hatun geçiyor bak ya, ne bakması, harama bakılır mı? Ne mübarek adam ya. Harama bulaşmıyor. Karnı aç ya. Organlar tok. Ama bir iftar oluyor. <laughs> Öyle bir yiyor ki aman ya Rabbi. Bizim iftar sofraları da bir ziyafetler veriliyor. Tuzluk koyacak yer yok yani. Ha babam de babam, ha babam de babam. Millet öyle bir götürüyor ki pat bir ses, ulan dedi ne oluyor? Provokasyon mu? Yok yok dedi, kemer patladı dedi. <laughs> Kemer de patlar, göbek de çatlar. Ne yapıyorsun ya? E şimdi bu oruç bizi düzeltir mi acaba? Bir yiyorsun gözler açılıyor. Gezelim tozalım bakalım yapmaya falan. Aç şunu. Huu, fıldır fıldır gözler kulaklar açıldı yani. Ama orucun tutulmasının gayesi demek ki gene bizi güzel ahlaka yönlendiriyor. Haramlardan kendini sakınırsan, garibin gurabanın derdini anlarsan, zekat var, fitre var, infak var. Yani bunu sen bir seneye yaydın mı, bütün ömre yayarsan kurtuluyorsun yani. Dolayısıyla bakıyoruz bütün ibadat-ı taat hep insanların ahlakını güzelleştirmek için. Onun için Resulullah boşuna buyurmadı. İnnemâ bu'ithu liyutemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Rabbim Resulullah'ın gönderiliş gayesine uygun bir hayat tarzı cümlemize nasip eylesin inşallah.